Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte e, sabah şimdi kalktım. Birazcık ders çalıştım. Kahvaltımı yaptım. Şimdi de sıra oyun vaktinde. Bugün sizlerle Call of Duty diye bir silah oyunu oynayacağız. Babam yeni yüklemiş bilgisayarıma. Gelin şimdi sizinle birlikte oynayalım. Gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bakın buradan Need for Speed'imiz var. Rivals. Daha öncesinde sizinle oynamıştık. Şimdi Call of Duty oynamak için bilgisayara giriyoruz. Yalnız arkadaşlar, her zaman böyle oyun oynadığımı sanmayın. Bazı zamanlarda dersle çalışıyorum. Bir sonraki videomda sizlerle birlikte ders çalışacağım. Birinci sınıf öğrencilerine birinci sınıf dersleri çalıştıracağım. Ne de olsa süper öğretmen Osman Alperen ben. Adı üstünde süper öğretmen derken öğretmen de giriyor içine. Anne şimdiki saçlarım nasıl? Güzel gözüküyor mu? Şöyle odasını değiştir. Sen. Evet arkadaşlar, şimdi Games İngilizceden oyun demek, böyle karakter. Sonra en üste gidiyoruz. Sonra bu var zaten. İşte Call of Duty iki tane var. Birisi açılıyor, birisi açılmıyor. Hangisi açılıyor, hangisi açılmıyor bilmiyorum. Bu açılmıyor. Bu kadar varmış için. Başka bir tane açılıyor. Anne neye basacağım? Bunu bilmiyorum. İşte başlıyoruz arkadaşlar. Sesini biraz açalım da başlıyoruz. Arkadaşlar oyun oynarken çok heyecan verici oluyor. Heyecan oluyor böyle kendimi sıkı sıkacağım. Oyun o kadar şey ki, heyecan verici ki. Neredeyse daha çok heyecan verici olsaydı neredeyse altıma işeyecek kadar olurdu. <laughs> Allah'tan o kadar heyecan verici değil. Yani oyundaki asker, askerle komutan var. Askerin bir, birisiyiz biz. O askerin kendiniz olduğunuzu düşünün. Ay çok korkunç. Evet arkadaşlar başlıyoruz. İşte ortadaki bölümdeyiz biz. Sonra buna geçeceğiz, sonra buna. Aslında ortadaki bölümde tam yirmi beş tane bölüm var arkadaşlar. Başlayalım. yirmi beşinci tane bölüm var. Biz onuncu bölümdeyiz çünkü oyunu yeni yükledim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyoruz. Başlar şimdi. Arkadaşlar başlarken hep böyle düşünüyorsun. Aa, yüzümüzde maske var, niye öyle? Aşağı kulesi var. Sadece o asker yapar diye düşünmeyin. Wow. Ne kadar da yüksek.
Zero one, be advised, G I G N is taking heavy casualties. They won't last long. You'll need to double time it to make the R V.
İçeride adam var. Ee, Atlayalım.
Three minutes out. Perimeter secure.
Nereye?
Almost there.
Aa, birisi bu tarafa gitti, birisi bu tarafa. Kafam karıştı. Heh. Aynı yola çıkıyormuş zaten. Tamam. Aa, bisiklet var burada. Binebiliyor muyum? Allah! Allah!
Allah çantam.
Aşağı inelim, hemen çatışmaya başlayalım arkadaşlar.
Verir misin anne?
Bismillahirrahmanirrahim. Ay kaç katlıymış bu binada.
Bir daha dene.
Ya nereye gidiyorsun? Oyun bu.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Ufak çıktı arkadaşlar.
Çantam düştü.
Yerden adamın silahını alalım.
Mesela çantam düştü. Çantam Hello Kitty'li.
Ama nereden ateş ettiklerini görebiliyorum ki arkadaşlar.
Biliyorsunuz Hello Kitty'li aldığını.
Hı, kötü bir şey. Bir dakika, G'ye basalım da bir bakın, eyvah bize bomba attılar.
Ben ben üst kat oyun oynuyorum mutfağımda.
Öldüler.
Tatile gel üst kat tatil gibi düşünüyorum.
Yani. Evet arkadaşlar, şimdi. Az önce bize bomba attılar. Ben de onlara karşılık ver. Ama şu pencereden sıkıyorlarmış gibi gel- geldi bana. Pek bir şey göremiyorum da orada. Dur şu kankimin yanına gideceğim. Bismillah. İçeri bir tane bomba atalım arkadaşlar. İçeride ne var ne yok. Bir temizlesin bombayla. Temizleyelim. Ah. Ava. Hepsi yukarıdaymış. Bomba attılar, kaçalım. Güzel. Şöyle zıplayalım. Hı. Basamakta birisi duruyor. Ölmüyor. Kaç canı var o adamın? Bir dakika, şurada adam ölmüş. Düşman bu, bakın. Onun silahını alalım. Daha güzel herhalde. Arkadaşlar düşman silahını aldım ama bu pompalıymış. Bir de arkadaşlar oyunu bir durduralım. Her erkek silah kullanmayı bilmeli ama gerçek hayatta kimse ama kimse çat- çatışmasın, kavgayı dö- dövüş yapmasınlar. Evet şimdi kaldığımız yerden pompalı kötüymüş ya. Yerden kendi silahımı geri alacağım ben. Evet. Şu içerideki de hala bize ateş ediyor ya. Bir usanmak bilmediler. Eyvah, bomba attılar, kaçalım. Kaçalım. Allah. Ben geri zıplayalım, çıkalım. Ya bizim kardeş de hiç yardım etmiyor gibime geldi arkadaşlar. Aha. Merdivenin başına geçecek o herhalde. Evet. Al sana. Al sana, al sana. Orada ama görüyorum. Çünkü üstüne kurşunlar oradan geliyor. Heh. Bakın demiştim merdivenin başına geçecek diye. Başka tüfeğimiz var mı? Bir bu var. Başka bir de bu varmış, tamam.
Başka ha bir de şu. Oraya bir tane bomba kaç. Eyvah eyvah arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Bombayı atmak için tuşa geç basmışım biraz ya. Çok erteledik. Evet, şuradan şöyle aşağı inmiştik daha öncesinde. Aşağı inmeden önce ama. Buradan ateş sesi geliyor değil mi? Biz merdivenden iniyoruz önce. Heh. Bakın. Buradan inebiliyor muyuz? Yok. Aha. Herhalde. Arkadaşlar şimdi hep bilgisayar oynamayalım. Gözlerimiz bozulur. Zararlı radyasyon var. Birazcık da başımdan geçen kötü bir olayı anlatayım size. Bizim bahçe, evimizin bahçesinde babam salıncak asmıştı. Evin içine duvara. Evin içine değil de kapının önündeki koridora şey asmıştı babam salıncak. Onda sallanıyordum tamam mı? Babam hiç ama sağlam yapmamış. Kocaman oradan bir düştüm, dişim kırıldı.